Teşekkür ederim. Dönmüşsünüz. Döndüm. Aysel hemşire döndüm de çok fazla görüşemeyeceğiz. Dönüş hediyesi olarak İpek Hoca bana iki hafta polikliniği yasakladı. Ne yazık ki. Çok üzüldüm tabii. Biliyorsun sen de. Niye aldın bu vakayı ya? Beyin tümörü değil mi işte? Beyin tümörü? Tabii e. ki beyin tümörü. Doktor. Onkologlar bile isteseler dahi bile isteye yani sekiz sene boyunca hata yapamazlar. Yapmayı beceremezler. Ya doktor hayır tanısı belli olan vakayı niye aldın? Anlamıyorum. O tedavi etmesi ilginç olabilir. Sen tedavi etmeyi istemezsin ki tanı koymayı seversin. Değiştim ben doktor be. Ben inanmıyorum doktor be. Vallahi ben de inanmıyorum aslında. E niye aldın abi o zaman? Adam kendini öldürmeyi denemiş. E çünkü ya yani, beyin tümörü alınmış ondan sonra tekerlekli sandalyeye mahkum olmuş. Karısına dokunamıyor, çocuğuyla konuşamıyor yani. Sekiz sene boyunca o sandalyeye mahkum olmuş adam. Kasları eriyip gitmiş. Belki biraz olsun ağrılarını dindirebilirim diye düşündüm. Bu yetmez mi? Bana yeter, sana yeter. E değiştim diyorum doktor, inanmıyor musun? İşte inanmıyorum. Vallahi ben de inanmıyorum. Peki o zaman bu vakayı neden aldım, Ha? Neden aldın? Uf. Doktor, ne yapıyoruz biliyor musun bu akşam? Karanlık çökünce eşofmanları geçiriyoruz. İkimiz beraber koşmaya gidiyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Sonra dönüyoruz eve, tantunileri söylüyoruz, o kaybettiğimiz kalorileri gerisin geri yerlerine koyuyoruz. Anlaştık? E çok isterdim ama bu akşam benim İpek'te bir yemek randevum var. Ulan çakal doktor, çakal doktor, ha? Ne? Onkoloji departmanına bütçe alabilmek için kızcağızı yemeğe mi çıkarıyorsun? <laughs> yani eğer teklif benden gitmiş olsaydı haklı olabilirdin ama üzgünüm doktor. Nasıl? Nasıl oldu peki teklif? İpek mi seni yemeğe davet etti? Evet herhalde yakışıklı birisiyle akşam bir şarap içmek istedim. Olamaz mı? Yapma doktor yapma. Kuaföre veya konkene çağırsa anlarım da. <laughs> Saçmalama ya. ya. Olamaz mı? İki kadeh bir şey içemez miyiz? Belki... ...sonrasında da belki... sen ne İpek? Hayatta olmaz. Niye? Ne olacak iş işte, değil doktor. Ne bileyim yani. Biz, hadi diyelim bir, mesela İpek'in bir amcası var. Uzaklarda yaşayan adam rahmetli oldu. Vasiyetnamesinde dedi ki... ...sevgili yeğenim Tekin'e her şeyimi bırakacağım ancak ve ancak iş arkadaşlarından biriyle evlenirse mesela. Olur ya. Saçma sapan bir senaryo bu. Ha şöyle düşünemiyor muyuz? İkimiz de olgunuz, bekarız. Çok uzun süredir tanışıyoruz fakülteden beri. Şey gibi olamaz mı yani? Aşka dönüşmüş eski dostluklar gibi olamaz mı? Evet. olamaz. Diye ya. Ya bir kere sen İpek'in tipi değilsin. Kimmiş? Ne? Kim, kim ipeğin tipi kim? E kibarsın, uyumlusun, kırılgansın, hassassın. Ne güzel. Kimmiş, ipeğin tipi kimmiş acaba? Böyle tişörtünde tantuni lekesi olan huysuz insanlar mıymış ipeğin tipi? Doktor, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu ipeğin kafasında bir plan var. O plan da geceyi senin horultunla bitirmek değil. Doktor, bilmem anlatabildim mi? You mm -hmm. Hocam. Nerelerdeydiniz? Kapılar kilitli militli. Ateş kapım kilitliyken yine içeri mi girdin? Ne işin var senin burada? Neydi o? Heyecan heyecanlı heyecanlı tıkıştırdın çantanın içine. Akşama hazırlık mı yoksa? Orhan'la randevun için. Hı? Ciciler mi aldın kendine? Saçmalama lütfen. Ayrıca bu bir randevu değil. Yani sen kendi işine bak. E işime bakıyorum zaten. Ya randevu değilse zaten nedir? İştir. Olsa olsa. İşse... ...azıcık ucundan beni de ilgilendirir. Sonuçta aynı yerde çalışıyoruz öyle değil mi? Yani işime bakıyorum bir manada hali hazırda. Tamam uzatma ne istiyorsun? Konuşmak istiyorum. Orhan'la randevun hakkında konuşmak istiyorum. Söyledim sana bu bir randevu değil. İyi peki. Harika. Harika olmuş. Bayıldım. Tazelersen bir zahmet. Arada sırada uğradığımda içerim. <laughs> Peki. Nereye gideceksiniz akşam? Ne yapacaksın? Uğrarım belki. Allah Allah. Merak etme sonuna uğrarım. Kahve faslına yetişirip, tamam mı? Bozmam muhabbetimizi. Bir şey soracağım, Senin çok mu boş vaktin var? Yani eğer öyleyse poliklinik yazacağım çünkü. İki vakan yok mu senin? Bana göre. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.